Evet arkadaşlar, Azra ile beraber hepinize merhabalar arkadaşlar. Azra gel yanıma. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar size söz verdiğim gibi Ay Savaşı'ndaki boss'u oynayacağız arkadaşlar. Size söz verdim. Değil mi? Ama fabrikayı ilk önce bir oynayalım ya, değil mi? kırk dördüncü bölümünü ben çok merak ettim. Oynayalım mı? Sonra çok kısa bir video olacak arkadaşlar. Azra! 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 Bir şans. Tamam, sana iki şans daha veriyorum. Bu zıpla. Aferin Azra. Şimdi ne yap biliyor musun? Kareyi öldür. Öldür kareyi. Kareyi öldür. Kareyi. Zıpla hemen. Üstüne zıpla. Aferin Azra. Şimdi ne yap biliyor musun? Evet. Şimdi topu git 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 git. Ne yapacaksın biliyor musun? Şöyle bombacı vermek üstüne yapacaksın. Ondan sonra ona bas. Adıyla yeter Azra. Aferin Azra. Bas geldi. Kaç Azra. Ay Azra. Azra Perster oldun işte. Perster oldun. Tamam hadi bir daha yap. Azra. Ama bozuyor telefon Efe. Neden? Neden? Şu an gidiyorsun şu anda. Ne dedim gitme ya? Azra. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptı sana öyle? Bismillah. Azra ne yapıyor? Üstüne niye çıktın onu? Karışık gelecek şimdi. Şu ortaların altına geç. Tamam, özür dilerim, ben karışmıyorum. Özür dilerim, ben karışmıyorum. Şuraya geç. Bitti. Bitti. Oo. Tamam, bekle. Bekle. Bekle Azra. Bekle. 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 Tamamen bekle. Azra hemen üstüne zıpla Azra. Hemen üstüne. Azra ne yapıyorsun? Tamam hadi bir daha oyna. Ondan sonra bana vereceksin, tamam mı? Boss'un yanına git. Yavaş canım. Ama dokunma ona, tamam mı? Gözleri sarı olacak bak onun. Ha işte böyle. Yanarsan bana ver, tamam mı? Ben buraya geçerim. Niye dokundun? Tamam dokunma bir daha, tamam mı? Ya hemen üstüne zıpla. Aferin. Sen boss'u geç var ya. Kralsın sen. Kaç. Üstüne zıpla hemen. Aferin sana Azra. Çak. İşte budur. Size söz verdiğim gibi Ay Savaşı'ndaki boss'a geldik arkadaşlar.
Orada bana versene biraz. Mesela ben sana vereceğim de. Ama ben bu onu, onu iki yapayım. Ondan sonra vereceğim, tamam mı? Sonra vereceğim. Tamam. Tamam. Böyle. Ondan sonra vereceğim. Sen bana mesela söylerim, tamam mı? Ben bazen unutmuyorum. Değil mi? Ve öbür videoda sen bana mesaj değil mi? Yoksa o benim. O benim tekrar abone olun. Ama çok kısa bir video olacak değil mi Azra? Kısa bir video. Ee... Nasıl yandım ama? Korktun mu? Ben öleceğim diye. Korkun mu? Evet gidin ne olur. Ve gittiler. Azra al çabuk al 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 al. Çabuk al. Altından kaç Azra. Bak o geliyor ya sana doğru. Altından kaç, tamam mı? Aferin Azra. Muhteşem bir toparlama. Aferin Azra. Altından zıpla, ne yapıyorsun? Azra. Ne yapıyorsun sen? Ne? Bolsa değdin. Bir canın kaldı. Oho. Bu cevap ya. Bitti. Aferin Azra, çak. Ay artık yuvarlak olacak. Yuvarlak olacak artık abi. Evet. Çok güzel oldu. Başardık.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Sizlerden tek ricam abone olup like atıp bir de yorumlara bir şey yazmanız. Bize bildirim kısmını kırıp bizi takip edip yorumlara da bir şeyler yazın. Bildirimlere de tümüye basın arkadaşlar. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Hep yeni Redball dört videosuyla her zaman olduğu gibi. Takıştır Azra kalpleri kap kapının içinde boy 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 boy. Sevgiyle kalın. Sevgili kalın. Efe. Efendim Azra. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum canım Azra'm. Şimdi videoyu bir sonlandırdık arkadaşlar. Bay bay. Nasıl oldu bu? Nasıl oldu? Öldürecek miydim onu ki? Yok.